Max Payne, Alan Wake, Quantum Break ve son olarak Control. Bunlar efsanevi oyun stüdyosu Remedy'nin birbirinden harika oyunları. Herhalde bu oyunlar arasında en zayıf görülen Quantum Break olmuştur. Ama o bile oldukça güzel bir oyundu. Stüdyo, Control ve özellikle en son Alan Wake 2 ile birlikte resmen çıtasını çok başka bir noktaya taşımayı başardı. Bu iki oyunda AA oyunları olmasına rağmen her şeyiyle piyasadaki pek çok AAA oyundan çok daha başarılı oyunlardı. Zaten Alan Wake 2 bunun karşılığını da 2023 yılında gerçekleşen The Game Awards etkinliği sırasında almayı başardı. Ayrıca aynı etkinlikte Sam Lake ve ekip harika bir sahne şovuyla gösteriyi akıllara kazıdı. Oyun dünyasında bu zamana kadar oldukça özgün ve ikonik insanlar gördük. Shinji Mikami, Peter Molyneux, Hidetaka Miyazaki ve Hideo Kojima gibi insanlardan bahsediyorum. Bunların hepsi gerek yönettiği, gerek yazdığı, gerekse yarattığı oyunlar, dünyalarla sektöre damga vurmuş insanlar. Ben bu isimleri her ne kadar çok seviyor olsam da herhalde bir sıralama yapmam gerekirse bu listenin başına direkt olarak Sam Lake'i yerleştirirdim. İnsanlar yıllar boyunca oyun dünyasının dahi çocuğu olarak Hideo Kojima'yı göstermiş olsalar da bu kişi benim için kesinlikle her zaman için Sam Lake olmuştur. Sam Lake'i ve Remedy'nin oyunlarını uzun uzun övmeye devam edebilirim. Ama konumuz bu oyunlar değil. Bu nedenle de isterseniz artık incelememize geçelim. FBC Firebreak bundan 8 ay evvel ilk defa oyunculara gösterilmiş, gösterimin sonunda da ben ve benim gibi pek çok oyuncunun kafasında soru işaretleri oluşturmuş bir oyundu. Görmüş olduğumuz oyun, Remedy'den bu zamana kadar görmeye alışık olduğumuz türün oyun yapısının çok dışındaydı. Karşımızda kontrol dünyası, içerisinde bol bol mizahi unsur ve 3 kişinin birlikte ilerlediği bir yapı bulunuyordu. İşte ben o zaman bu oyunun benim için heyecan verici olmayacağını anlamıştım. Üstümüze akın akın koşan düşmanları yok etmeye çalıştığımız eşli oyun yapısına sahip oyunlardan asla haz edemedim. Videolarda sizlere sürekli olarak sevmediğim, bir türlü ısınamadığım türlerden bahsediyorum fark ettiyseniz. Bununla ilgili sebeplerimi anlatacağım bir videoyu da daha sonra hazırlayacağım. Neyse, dedim ya bu Remedy'nin hiç dahil olmaması gereken bir oyun türüydü benim gözümde. Oyuna objektif olarak bakarsam görsellik güzeldi. Oyunun mizahi yönü eğlenceliydi. Ve hepsinden öte sonuçta yine kontrol dünyasında geçiyordu. Tüm bunlar ve arkasında da Remedy adı olunca elbette türe bakış açımı bir kenara koyarak oyunu incelemem gerekiyordu.
FBC Firebreak, 3 kişilik takımla oynadığımız kontrol haritalarında geçen bir çevrim içi eşli oyun. Oyunda büronun temizlik ve tamir işlerinden sorumlu olan karakterlerden bir tanesiyle oynuyoruz. Zaten toplamda da 3 farklı karakter sınıfı mevcut durumda. Oyuna girdiğimiz gibi eğitim bölümüne başlamadan evvel bu sınıflardan bir tanesini belirliyoruz. Ve sonrasında da istediğimiz zaman sınıflar arasında geçiş yapabiliyoruz. Bu sınıflar Fix Kit, Jump Kit ve Splash Kit. Fix Kit operasyonlar sırasında çevredeki tamir edilmesi gereken yerlerle ilgileniyor. Jump Kit elektrik konularıyla uğraşıyor ve son olarak Splash Kit ise yangınların söndürülmesi gibi işlerle ilgileniyor. Zaten ilk sorun da tam bu noktada karşımıza çıkıyor. Tüm bu sınıflar ya da kitler inanılmaz sığ bir oynanış sunuyor. Bununsa iki farklı sebebi mevcut. Bunlardan ilki sınıfların özelliklerini kullanması gereken durumların sayısının bir hayli az olması. Diğeri ise sınıflar zaten birbirlerinin görevlerini de yerine getirebiliyorlar. Elbette başka bir sınıfın görevini yerine getirmek isterseniz süre biraz uzuyor ve ufak bir mini oyun oynuyorsunuz. Ama sonuçta işi halen daha tamamlayabiliyorsunuz. Bu iki durum elbette sınıf sisteminin değerini ciddi anlamda düşüren şeyler. Oyunda sınıfa bağlı özelliklerimizi kullanmak zorunda olduğumuz ya da kullanabileceğimiz çok daha fazla durum bulunması gerekirdi. Az evvel söylediğim gibi mini oyun sistemi ise herhalde oyunda ilk etapta en eğlenceli bulduğum şeydi. Ama bir süre sonra bu da etkisini kaybetti. Çünkü gerek görevleri yaparken gerek mühimmat yenilerken sürekli olarak aynı mini oyunu tekrar ve tekrar karşımıza çıkarıyorlar.
Service elevator's on the way.
Eğitim bölümünün ardından tekrardan ana menüye dönüyoruz ve sınıfların, ekipmanların nasıl kuşanacağımızı öğreniyoruz. Zaten halihazırda çok fazla alternatife sahip olmadığımız ekipman kısmında en azından sınıfa bağlı bir zorunluluk söz konusu değil. Yani normalde Splash'in sahip olduğu SMG'yi isterseniz Fix karakterinde de kullanabiliyorsunuz. Aynı şey kozmetikler için de geçerli. Yine her ne kadar çok fazla alternatif olmasa da karakterinizi elinizde olan kozmetiklerle donatabiliyorsunuz. Bunların ardındansa gerek görevler sırasında gerekse görev içerisinde topladığımız bilgileri nasıl aktif ve pasif olarak kullanabileceğimizi öğreniyoruz. Bu sistemle birlikte pasif perk benzeri özellikler ya da daha gelişmiş silah, ekipman gibi şeylere erişiyoruz.
Tabii bu pasif özelliklerin hepsini birden aktif etme şansımız yok. Karakterimizin belli bir yuva limiti var ve bunları yalnızca limit dahilinde kullanabiliyoruz. Tüm bunları elde ettiğimiz menü ise bir Battle Pass gibi tasarlanmış. Ama hemen korkmanıza gerek yok. Ana oyunla birlikte zaten size gereken ve oyuna direkt etki eden şeyler ücretsiz olarak sunuluyor. Deluxe Edition'a sahipseniz de ekstradan kozmetik ürünlerine erişim sağlıyorsunuz. Oyuna daha sonrasında bunların devamı gelecek mi? Bu konudan pek emin değilim. Ama bana pek devamı gelecekmiş gibi de görünmedi. Tüm bunların ardından oyunu artık istediğimiz gibi oynamakta özgürüz. Yani en azından öyle olmamız gerekiyor. Lakin özellikle ben bu incelemeyi hazırlarken yaşadığım bağlantı sorunlarının, çökme sorunlarının, eşleştirme sorunlarının sonu gelmek bilmedi. Öncelikle oyunda 5 farklı harita ya da görev olduğunu söylemem gerekiyor. Bu görevlerin ise her biri 3 farklı aşamadan oluşuyor. Her aşamayı tamamladığınız zaman bir sonrakine geçme hakkı kazanıyorsunuz. Bu 5 farklı haritanın ilk olarak yalnızca 3 tanesi aktif durumda. Oyunda ilerledikçe diğer ikisi de aktif oluyor. Genel olarak harita tasarımları ve düşmanlar gayet güzel ve özellikle kontrol oynamış bir oyuncuyu tatmin edecek seviyede. Kontrolde gördüğümüz mekanlar ve yine bu mekanlara bağlı oluşturulmuş yeni yerler görmek gerçekten güzel. Ayrıca düşman konusunda da bu durum olduğu gibi geçerli. Bu sayede düşman çeşitliliği de böyle bir oyun için güzel demem gerekiyor. Her operasyonun sonunda ise daha güçlü, boss diyebileceğimiz bir düşman da üzerimize koşan düşmanların arasına katılıyor. Bana burada garip gelen şey bu son grup düşmanları ya da boss'u öldürmek zorunda olmamamız. Haritadan çıkacağımız asansöre binerek görevi direkt olarak tamamlayabiliyoruz. Eşli oyun tecrübemizin ardındansa operasyonu ikinci aşamasına geçirmemizle birlikte şok etkisi yaşıyoruz. Bir önce tamamladığımız haritanın aynısı ya da çok benzeri karşımızda. Sadece bize verilen görevde istenilen şeylerin sayısı bir öncekine kıyasla artmış. Ama geri kalan her şey aynı. Bu gerçekten de rezalet bir durum. Yani tabii bu tür oyunlarda o kadar fazla çeşitlilik ya da değişken beklemeye gerek yok. Ama en azından basit de olsa ortada bir hikaye olması ve bu hikayenin de farklı mekanlarda ilerlemesi gerekirdi. Ayrıca tüm bu işlemleri yapmak o kadar da kolay değil. Oyunda eğer kendi partiniz yoksa rastgele oyuncularla istediğiniz haritayı eşli olarak oynama şansınız yok. Ve bu da bir diğer can sıkıcı konu. En azından ben bu oyuna bu inceleme videosunu hazırlarken durum bu şekildeydi. Daha sonrasında bir değişiklik olur mu bilemiyorum.
Eğer arkadaşlarınızla ya da tek başınıza oynamak istemiyorsanız zorunlu olarak menüden Quick Play'i seçmek durumundasınız. Bunun sonucu olarak da aynı operasyona tekrar tekrar girme şansınız var. Üstelik oyun bu konuyu bile tam olarak başaramıyor maalesef. Oyunu oynadığım toplam süre boyunca sürekli olarak iki kişilik partilerle ilerlemek zorunda kaldım. Oyun bir sebeple bize üçüncü oyuncuyu çok nadir şekilde verdi. Üstelik her şey bununla da sınırlı kalmadı. Aynı görevi defalarca tamamladıktan sonra ikinci aşamaya neredeyse her geçişimizde bağlantı sorunları nedeniyle parti dağıldı. Oyun şu durumda yalnızca 3 kişilik arkadaş grubundan oluşan partilere uygun ve tek başınıza bu oyundan keyif almanız oldukça güç.
Ugh, come on!
Oynanış kısmına bakarsak karakter kontrol hissi, kamera kontrolü ve hareketler biraz kalas olsa da fena değil. Yani ortalama bir seviyede diyebilirim. Düşmanları öldürme hissi ise neredeyse yok. Hele ki bu oyunun bir FPS olduğunu düşünürsek bu da elbette ciddi bir problem. Hepsine tamam desek söylediğim gibi oyundaki görev yapıları çeşitlilikten o kadar uzak ki insanın oyundan sıkılması oldukça kolay. Çeşitlilikten kastım yaptığımız işler, sınıf özelliklerini kullanmamız gereken durumlar ve haritalar. Zaten bunlar da yeterlidir diye düşünüyorum. Oyunun grafik ve seslerine baktığımız zamansa görsel açıdan kötü görünmüyor. Remedy yine kendi motoru olan Northlight'ı kullanmış ve güzel de olmuş. Gerçi ben burada motorun sahip olduğu Ray Tracing özelliklerinin de bulunmasını beklerdim. Ama bunlar söz konusu değil. En azından oyunun konsol versiyonunda böyle bir şey yok. Bilgisayar sürümünde her ne kadar RT ve Full RT seçenekleri mevcut olsa da bunların PS5 Pro'da da olmasını beklerdim. Hele ki Alan Wake 2'nun PS5 Pro güncellemesini gördükten sonra. Gerçi oyunda RT ışıklandırma motordan dolayı aynı Alan Wake 2 gibi belli oranda aktif şekilde çalışıyor. Ama en azından ben RT yansımaları da görmek istiyordum. Oyunun performansı hakkında herhangi bir sorun yaşamadım. En kaotik sahnelerde bile FPS düşüşü, takılma ya da kare atlaması gibi durumlarla karşılaşmadım. Northlight Engine zaten bu konularda oldukça başarılı ve stabil çalışan bir motordur. Sesler ve müziklere baktığım zamansa karakterlerin diyalogları, dış sesler, ambiyans ve efektler gayet güzel ve ortalamanın üzerinde diyebilirim. Müziklerse her ne kadar Remedy kalitesinde olmasa da fena değil. Yani genel olarak durumu kotarmayı başarıyorlar.
Evet, geldik bir inceleme videosunun daha sonuna. FBC Firebreak benim en başından beri varlığını sorguladığım bir oyundu. Yani neden böyle bir oyuna düşük de olsa bütçe ayrılır? Keşke şu oyuna ayrılan bütçe Max Payne Remake, Control 2 ya da Alan Wake 3 için saklansa ya da kullanılsaymış. Anlaşılan Remedy burada zaten pek çok asset ellerinde olduğu için ufak bir ekipte kendilerine gelir sağlayacak yol aramış. Ama bu oyunun ne kadar gelir sağlayacağı oldukça şüpheli. Eşli shooter oyun yapısını seviyorsanız bile oyunu maalesef size öneremem. Yani belki 3 arkadaş olarak birlikte birkaç saat eğlenebilirsiniz. Ama ertesi gün oyuna tekrar girmek isteyeceğinizden emin değilim. Bunun için de FBC Firebreak her ne kadar uygun olsa da verdiğiniz paraya ve harcadığınız zamana değer mi? Bana kalırsa cevap hayır. Benim bu oyuna olan puanım 4.5. Oyun gerek içerik zayıflığı, gerek çevrim içi sorunları ve gerekse oynanış zayıflıkları nedeniyle daha fazlasını hak etmiyor. Bu tür oyunların en önemli kısmı tekrardan oynanabilirliği ve içerikleridir. Doğal olarak da oyuncuların ilk talepleri arasında bunlar yer alır. Genel olarak baktığımda ise FBC Firebreak, Remedy'den beklediğim kalitenin çok altında. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol oyunlu günler.
All right, crew.